Ünlü türkücü İzzet Altınmeşe'nin oğlu, oyuncu Ali Murat Altınmeşe, geçtiğimiz günlerde yaşamını yitirmişti. Evlat acısıyla sarsılan İzzet Altınmeşe, oğlunun vefatı sonrasında ilk kez açıklama yaptı. Haberin detaylarına geçmeden önce, bir saniye ayırıp videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Bir program için Mersin'de bulunan ünlü sanatçı İzzet Altınmeşe'nin oğlu Ali Murat Altınmeşe, geçtiğimiz günlerde Merkez Yenişehir ilçesi Limonluk mahallesinde kaldığı apartmanın on birinci katından düşerek hayatını kaybetti. Cenazesi İstanbul'a getirilen Ali Murat Altınmeşe, Göktürk Camisi'nde kılınan ikindi namazının ardından Kemerburgaz Göktürk Mezarlığı'nda toprağa verildi. Yaşanan acı olayın ardından İzzet Altınmeşe, konuyla ilgili ilk kez açıklamalarda bulundu. İzzet Altınmeşe, çok değerli dostlarım, sevgili kardeşlerim, sevgili bacılarım. İşte yalan dünyadan bir gerçek yaşam daha yaşadık. Hepimizin yaşadığı veya yaşayacağı, bu tür yaşamın içinden dediğimiz, acı da olsa, tatlı da olsa, yüce Yaradan nasip ediyor, dedi. Sözlerine devam eden Altınmeşe, evet, yakın zamanda bize emanet edilen evladım, Ali Murat'ın cenazesine lütfedip uzaktan, yakından gelenler ve gelemeyenler ve yanımda olanlar, uzaktan sevenler, yakından sevenler, hepinize ama hepinize, bütün Türkiye'min güzel insanları, sizlere çok teşekkür ediyorum. Allah bütün geçmişlerinize rahmet etsin. Allah evlatlarınızı bağışlasın. Allah evlat acısı kimseye tattırmasın. Allah'a emanet olun, diye konuştu.